Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P E S'te paket açılımı yapacağız. E, şu Osimhen paketini açacağız. O zaman hemen başlayalım. Şöyle ilk My Club'ımızı çekelim. Güzelce. Da şöyle yapayım. Tamam. E, şuradan üç bin iki yüz elli My Club'ımızı çekeyim. Bir tıkla satın al. İnşallah çıkar yani. Hepsine razıyım bakayım hariç. Şuradan aldım My Club'ı. Güzelce. Evet. Şimdi şuradan geliyoruz. Bir hazırsanız şuradan bir totem deneyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Oo, hadi lütfen Allah. Geliyor. Hoş çık. En-Nesyri. En-Nesyri döndü. Çok iyi döndü be, güzel. E bakayım. Oo! Nasıl döndü lan? Oo! Çok iyi be, hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo! Ba ba ba. Kim geliyor? Hadi. Rafa, Osimhen hangisi? Rafa Silva. Mükemmel paket açılımı. Mükemmel. Bu kadar be. Yes be. Yes. İşte bu be. Bu be arkadaşlar. Şimdi ben buradan Osimhen'i çıkarmaya çalışmayacağım çünkü çıkmaz yani. İki top da aldığımıza şükrederim. Ee, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ben onun yerine geleceğim. Şuradan adam gibi paketlerden ee, Neymar'ımı alacağım. bin sekiz yüze bir, biraz daha biriktirip. Şimdi şunları kadromuza koyalım bakalım. Bir dahaki videoda da döneme maçı gelecek. Ee, şuradan alınma sırası diyelim.
Kasıyor tabii oyun biraz. Şuradan alalım. Şunu şöyle basıyoruz. Tamamdır. Şunu şöyle hemen basalım. Tavsiyeden doksan beş yüz bir oldu. Şuradan Nwakaeme'yi de basalım. Otomatik seçim. Güzel. Şöyle koyalım kadromuzu. Şuradan hemen Osimhen'de bir şey yok. Şuradan yüz oldu, güzel. Ee, şuradan Nesri'mize de basalım. Basalım. Otomatik seçim dedik. Ve şuradan bastık. Güzel. Şuradan hemen alalım Nesri'mizi. Şuraya koyalım. Şöyle. Ve evet. Kadromuz şu anlık böyle oldu arkadaşlar. Ee, bunun full haline de bakacağız. Osimhen'de vallahi gözüm kaldı açıkçası. Yani söyleyeyim. Çok iyiydi. En-Nesyri'nin yüz bir olması gerekmiyor mu? Osimhen'i denesek mi ya? Neyse olsun. Şimdi Rafa'yla bir bomba deneyeyim. Hemen bir bomba deneyeyim. Sonrasında videoyu da bitirelim güzelce. Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Şöyle Rafa Silva'ya verelim. Çektim. Vurdum. Bu nasıl bir bomba ya?
Vah! Dolandırıldım la! Vah! Para gitti la!
Vallahi inşallah aldığıma pişman olmam. Ters ayağını da deneyeyim bombada. Şurayı vereyim, geri alayım.
Bu nasıl bomba?
Ya!
Allah Allah. Niye bu kadar kötü bu ya? Şurada Rafa nerede? Vurdum. Aa, kötü ya. Şuradan deneyeyim. Hop yaptım. Çektim. Gol. Bir de Nwakaeme'yi deneyeyim. Şöyle bakayım. Bir tane vurdum. Yani şu Rafa'yı bir kere daha denemek istiyorum. Yani çok içime sinmedi açıkçası söyleyeyim. Ama En-Nesyri de vardı doğru. Şöyle gideyim bir şut çekeyim. Çektim. Vurdum. Güzel. Hemen şöyle Rafa'ya vereyim, gideyim atayım. İki. Daha fake. Ya açıkçası Rafa daha iyi bir bombacı olmasını beklerdim. Osimhen çok istiyorum ama işte çıkmayacak diye de korkuyorum açıkçası söyleyeyim yani. Mesela deneyecektim. Vallahi çok içime sinmedi Rafa yani, şimdi doğru söylüyorum. Şurada Rafa sanırsam. Şuradan döndüm. Vurdum ve e, valla arkadaşlar bana sorarsanız e, bu pakete çok para yatırmayın bence. Ama yine de siz bilirsiniz ama ben yani açıkça söyleyeyim, hiç beklediğim gibi değil yani, kartları çok sevmedim. Osimhen çok iyi diyorlar arkadaşlarım falan ama işte Osimhen çıkmaz bana yani, ben kendimi biliyorum. Yani bir abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, gerçekten yani çok da almaya değecek, paranıza değecek bir kart değil gibi duruyor. Ama yine de dediğim gibi siz bilirsiniz. Şöyle bir daha deneyeyim Rafa'yla bomba. Çift vuruş deneyeyim. Vurdum.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah.
Eyvah. Bir de En-Nesyri'ye bir kafa deneyeyim bakayım. Merak ettim. Nerede En-Nesyri geçsin içeri? Orada gördüm. Açayım. Ah. En-Nesyri'ye çünkü kafa özelliği vardı galiba. Bir deneyelim. Kim orta açayım? Nwakaeme ile orta açayım. Yani güzel diyebilir miyiz? Valla parama değdi mi? İki topta yani iki tane onluk vurdum çıktı değdi.
Ne diyeceksin? Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne
Yani çok para yatırmayın. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Onu demeyi unuttum. O zaman videoyu da burada bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bana sorarsanız yani ee, Rafa'yı çok iyi bir bombacı sanmayın. Yani şöyle görüyorsunuz. Ortalama bir bombacı yani. İyi de değil, kötü de değil. Normal. Bana sorarsanız hiç para yatırmaya değer mi? Fazla değmez. İlla çıkarmak istemeyin yani. O kadar da sandığınız kadar iyi bir e, kart değil. E, bunları söylüyorum. Osimhen'i bilmiyorum. Osimhen iyi galiba. Osimhen'i çıkartmaya çalışabilirsiniz de. Mesela Nwakaeme ile En-Nesyri çok da çıkarmaya çalışmayın yani bence. Şöyle deneyeyim. Yani o zaman kapanışı Rafa'nın bombasıyla kapamayı istiyorum ben. Nerede? Şurada. Şöyle aldım. Altından. Şöyle çektim. Yapıştırdım. Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.